Şimdi cezaevinin kuralları mı var diyeyim, raconları mı var diyeyim bilemedim doğru hani nasıl söylenir. Volta atmak diye bir tabir vardır ya cezaevinde, volta atmak. Bu gidip gelmeye volta atmak denir değil mi?
Evet.
Bu işin bu tabiri, doğru tabiri bu mu?
Evet.
İsminiz ne canım?
Bilge.
Canım. Volta atmak ne demek?
Volta atmak yürüyüş demek. Yani sıkıntını atıyorsun, yürüyorsun. Bu şekilde en azından gün geçiyor.
Hı hı. Peki niye tesbih sallattınız bana?
Bu da cezaevinin kuralı.
<laughs> Zorla tutuşturdunuz.
Cezaevinin şeyidir o da. Yani yürüyüş bence en güzel stres, sıkıntıyı alır.
Stres gibi.
Evet, mesela benim moralim bozuk, seninle tartışacağım yerde yürüyüş yaptığım zaman bütün stresim gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela o yürüyüşü yapmasam, seninle tartışsam pişmanlık yaşıyorum. Ben neden arkadaşımı üzdüm, keşke yapmasaydım.
Doğru.
Ama yürüyüş yaptığın zaman bütün stres gidiyor.
Peki bu birbirinize laf atma mesela, hayırdır bacım dedi mesela Seyhan gel. Gel.
Biz şimdi hepimiz birbirimizin huyunu bildiğimiz için böyle tatlı atışmalar yaparız.
Hı hı.
Vakit geçsin aslında biraz da kafamız dağılsın. Çünkü volta atarken insan genelde sevdiklerini düşünür, özgürlüğünü düşünür.
Hı hı.
Hani attığın her adımda aslında özgürlüğe adım atmak için atarsın. Tesbih muhabbeti de sabırdan gelir.
Hı hı.
Sabır çekersin. Çıktığında şükür çekebilmek içindir aslında.
Bir yandan da zinde kalıyorsun, yürüyüş yapıyorsun.
Hani yani zinde kalmak için, stres atmak için işte hayırdır, şöyle yapalım, hadi çay demlersin falan diye tatlı tatlı atışmalarımız vardır genelde.
Hayır.
Voltayı ondan atarız.
Peki ablalar hep katılır mı voltalara? Ablamızı bir tanıyalım, gel aşkım. Gel, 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 gel Ferda'cığım.
Çok nadir.
Volta atar mısınız?
Çok nadir.
Neden?
Ben odamdayım devamlı. Odada.
Ne yaparsınız mesela?
Kafamı dinliyorum. Ben mektup yazıyorum, televizyon izliyoruz.
Ya.
Temizlik, çamaşır, bulaşık.
Burada herkesin okuma yazması var değil mi?
Genelimizin var, olmayanlara da yardımcı oluyoruz.
Bana mektup yazacaksın, tamam mı?
Ay inşallah.
Söz ver bana.
Bir söz.
Sana bir ay mühlet veriyorum.
Bir ay verme bari 2 ay ver.
Bir. 2 ay. Bana olan sevgini 2 ay sonra mı yazacaksın?
Tamam, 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 tamam. Bir ay sonra tamam.
Vallahi söz.
Söz mü?
Söz, vallahi söz.
Kızlar duydunuz değil mi? Aynen, kendi el yazınla bana kendini anlatacaksın.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Tamam.
Söz verdin mi? Söz.
Söz.
Kızlar duydunuz değil mi sözü? O zaman bu Volta'nın hatırına bu sözü de aldıysak.
Söz yapacağım bir ay sonra.
Ay ne güzel, bana mektup yaz, tamam mı?
Mektup.
Adresinizi bilmiyoruz ama nasıl göndereceğiz?
Ben veririm, veririm. Adresi bırakıp öyle gideceğim.
Tamam. Söz.
Mektup yazarım mektup, içerimi bağlama. Ben yazarken ağlarım, sen otururken ağlama. Mektup yazarım mektup, içerimi dağlama. Ben yazarken ağlarım, sen otururken ağlama. Canım.
Teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Ailene mektup yazarsın, evlatlarına.
Ay öyle bir imkanım olsa var ya.
İşte bana söz verdin.
Tamam söz veriyorum da öyle bir imkanım olsa var ya. O kocama neler yazardım biliyor musunuz?
Ne yazardın?
Çok güzel şeyleri yazardım ona.
Ne yazardın?
Onu çok sevdiğimi anlatırdım. Hep anlatıyorum da anlamıyor.
Beraber misiniz, ayrı mısınız?
Beraberiz.
Ne güzel. Geliyor değil mi görüşe?
Gelemiyor görüşe. Çocuklara baktığı için gelemiyor.
Burası sizin hava aldığınız yer değil mi?
Burası havalandırma. Yani kışın fazla dışarı çıkmıyoruz soğuk olduğu için ama yazları bütün günümüz bahçede geçiyor. Top oynamakla, spor yapmaktan, yürüyüş yapmakla.
Hı hı.
Öyle yani.
Ne güzel günü görüyorsunuz, gökyüzünü görüyorsunuz.
Evet, günümüzü görüyoruz. Evet. Aylarımızı, yıldızlarımızı görebiliyoruz.
Allah'ım yardımcınız olsun inşallah.
Amin, amin inşallah.
Canlarım benim. Ama ne güzel, ne şanslısınız. Şartlarınız çok güzel değil mi?
Yani Allah'a çok şükür evet o konularda.
Sizi böyle alayım mı? Gel canım. Nasıl şartlar burada?
Cezaevinde olmamıza rağmen gerçekten kurumun veya işte Adalet Bakanlığı'nın verdiği imkanlar üst düzeyde. Hani hiç kimse demesin ki ben cezaevinde aç kaldım veya daha kötü durumdayım.
Ne güzel.
Burada sadece en büyük tek özlemimiz aile özlemi, yani sevgisi, onların sevgisi ve özlemi. Diğer yönden yemeğimiz, ekmeğimiz, her şeyimiz düzenli bir şekilde geliyor. Hani bunu inkar edersek nankörlük olur gerçekten. Çalışmak isteyene iş imkanı var, okumak isteyene okul imkanı var. Her imkanlarımız var. Kitap okumak isteyenlere kütüphane imkanı var. Herkesin tercihine bağlı bütün imkanlar var. Yani gerçekten şükürler olsun.
Çok şükür.
Burada bunun için de devletimize, bu imkanları sağlayan herkese teşekkür ederiz. Her şeyden önce bütün burada bulunan arkadaşlara burada olduğumuzu kabullenmek. Bu çok önemli bir şey.
Her ne olursa olsun da özünü kaybetmemek, kişiliğini kaybetmemek, vaktini dolu dolu geçirmek. Mutlaka bir gün dışarı çıkacağız. Ve sağlıklı bir şekilde hani akıldan noksan olmadan, elden ayaktan düşmeden çıkabilmek için kendi çabalarımızla, buranın verdiği imkanlarla kendimizi yetiştirip korumak. En güzel, evet.
Ne güzel anlattın. Ne güzel anlattın.
Ve arkadaşlarla güzel geçinebilmek de en güzel şey saygı ve hoşgörüden geçiyor bana göre yani. Hoşgörü en güzel iletişim şeklidir burada. Onu da çok şükür bütün arkadaşlar sağlıyoruz. Ve burada da aileden daha çok birbirimize yakınız. Daha önce Selma ablanın anlattığı gibi acımızda, mutlu günümüzde, özel günlerimizde hep beraberiz.
Hep birliktesiniz.
Yani bunu hani ailemize yapamadığımızda birbirimizle paylaşıyoruz her şeyimizi. Bu çok güzel bir şey.
Ay canım, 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 canım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi kızlar devam voltaya. <laughs> Ben alıştım. <laughs>
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevlam kerim. Derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevlam kerim.
Kızlar sizin kadar başarılı olamasam da deniyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şöyle alıyorum. Aa çıktı vallahi bak.
Yakıştı elinize de.
Yakıştı değil mi?
Evet, evet.
Şunu da şuradan çıkarıyoruz.
Evet.
Bununla da örümcek mi?
Örümcek değil. Orası şey haroşa.
Haroşa ha tamam.
Evet.
Bunu da aldım buradan. Bunu da aa, vallahi yaptım. Oh oh oh. Şu anda Ankara SİNCAN Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndayız.
Beceri. Evet.
Burada kadın mahkumlar nerede vakit geçirmek istiyorlarsa orada vakit geçiriyorlar. Şu anda da örgü atölyesindeyiz.
Evet, öyle.
Onların faaliyet gösterebilecekleri her türlü alan var burada.
Evet.
Eğlenceli, daha güzel vakit geçirebilmeleri için devletimiz bir sürü imkan sağlamış.
Evet. Evet.
İnanılmaz mutlu oldum gerçekten. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkürler.
İsminiz ne?
Anna, evet.
Anna. Türkiye'de ne işin var?
Ay, ben işim İstanbul gelecek. Ama işte işim iyi.
O da yabancı mı, Türk mü?
Yabancı.
Ha, yabancı.
Onu iş İstanbul.
Peki eşiniz nerede? Görüşüyor musunuz?
Yok. Sadece telefon baba. Anne ölmüş, ben buradası. Kız kardeş ölmüş, ben buradası. Zor ama Allah var.
Doğru.
Doğru, Allah var, Allah büyük.
Çok şükür. Çocuklar nerede?
Çocuklar memleket.
Memleketteler.
Evet.
Kim götürdü? Babaları mı götürdü?
Ben baba, küçük çocuk buradası var bir hafta. Sonra ben baba geldi, çocuk götürdü.
Baba geldi, çocuğu götürdü.
Götürdü, evet.
Ha, kendi babanız.
Kendi baba. Kendi baba.
E diğer çocuk nerede?
Ben iki çocuk, bir çocuk şimdi 29 yaşında, bir çocuk 9 yaşında.
Hmm.
Evet.
Peki eşinizle hiç görüşmüyor musunuz?
Hiç. Ben baba 75 yaşında bana baktı.
Babanız hayatta mı?
Evet, ben baba konuştu. Mutlu. Güzel şans, başka başka ülke, başka memleket. Arkadaşlar. Güzel. Güzel arkadaşlar. Mutlu, güzel yeni dil öğren.
Türkçeyi ne zaman öğrendiniz?
Buradası.
Burada öğrendiniz.
Buradayım, evet.
Kaç yıldır konuşuyorsunuz?
8.
8 yıldır Türkçe konuşuyorsunuz.
Evet.
Peki okuma yazma öğrendiniz mi?
Evet, evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Kukupane kitap aldı.
Evet.
Evet.
Kitap okuyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevlam kerim.
Peki çocuğunuz arıyor mu sizi?
Evet, evet.
Büyük çocuğunuz.
Evet, dün konuş çocuk hastaneye ameliyat aldı. Ama o iyi.
Onların hepsi Afrika'dalar mı?
Evet. Zor göndermedi. Konsolot, sadece konsolot gelecek bana. Sana bakma.
Peki. Estağfurullah. Estağfurullah.
Huma kuşu yere düştürmedi, Sürmedi. Dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Dedim yare gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevlam kerimdir. Dedim yare gidem, nasip olmadı. Dedim yare gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir.
Allah razı olsun doktorlar burada. Allah razı olsun. Memurlar bana çok yardım. Doktor bana güzel bakıyor. Onlar yok, ben ölmüş. Allah razı olsun.
Amin.
Çünkü bu memurlar burada bana çok yardım. Gerçekten. Allah razı olsun hoca.
Canım. Allah razı olsun. Pes etmemek gerekiyor. Hayatta kalmak lazım.
Evet.
Ayakta.
Evet abla.
Her insanın başına her şey gelebilir.
Evet. Evet.
Güçlü olmak lazım.
Evet.
Bu günlerin hepsi geçecek.
Evet.
Bunları düşünüp dua etmek lazım.
Evet.
Allah'a şükretmek lazım.
Evet. Evet. Evet.
Sağlık.
Evet.
Her şeyin başı sağlığınız yerinde. Kötü hiçbir şey düşünmemeniz gerekiyor.
Evet. Kötü bitti.
Bitti.
Kötü. Ben sadece önce ben kendi kesti, şimdi ben iyi duayı Allah konuştu. Arkadaş konuştu. Mutlu, güçlü.
Her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Evet. Teşekkür abla. Ben devam et. Teşekkür.
Hayata devam edeceksiniz.
Tamam.
Güçlü bir şekilde.
Tamam.
Çünkü döndüğünüzde ailenizin size ihtiyacı var.
Evet.
Her şeyden önce sizi sağlıklı görmek istiyorlar.
Teşekkür. Çok teşekkür.
Buna inanın, olur mu? Allah'a inanın ve şükredin. Dua edin. Benim dualarım da sizinle.
Her zaman, her zaman.
Ben burada kadınların hepsinde bunu gördüm. Umut, yaşam. Sizin de gözlerinizde o ışıltıyı görüyorum.
Yani yaşıyorsun sonuçta böyle bir şey ama yaşadığım bir şeyler de var.
Olmuş da ölmüşe çare var mı?
Yok, illaki yok ama bir hatanın bedelini de bir ömür boyu Evlatlarımızdan, sevdiklerimizden, özgürlüğümüzden uzak çekiyoruz yani.
İsminiz ne?
Ayşe.
Aileniz var mı?
Ailem var. Kızım var dışarıda. Eşim yok zaten.
Gelip gidiyorlar mı?
Kızım gelip gidiyor.
Hocam siz neler söylersiniz?
Hepsine sabırlı olmalarını söylüyoruz her zaman. İnşallah çıkacaklar. Ama bundan da bir ders almak lazım.
İnşallah. Kesinlikle.
O yüzden elimizden geleni yapıyoruz biz de.
Ders aldınız mı?
Tabii çok büyük şeylerle biz terbiye olduk burada. En büyük dersleri burada alıyorsun zaten. Hoş.
Neler öğrendiniz?
Mesela ben çocuk atkısı, çocuk şapkası, battaniye örmeyi öğrendim.
Aslında hayata tutunmayı öğreniyorsun.
Tabii çanta örmeyi öğrendim. Ben çıkınca bunları bir internet sitesinde örüp satışa sunacağım. Bunları yapacağım.
Ne güzel. Allah'tan umut kesilmez.
Tabii, tabii.
Gerçekten öyle. Biz teşekkür ederiz.
Sesimizi dışarılara duyurduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii, tabii.
Ne demek?
Bir an önce ailemize, çocuklarımıza kavuşmak istiyoruz.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.